Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere klozet su deposunu şamandıra ayarını anlatmak istiyorum. Bazıları bu depoların içine su bidonları, iki buçuk litre kola bidonları ya bidonu, şişesi falan koyuyorlar. Bayağı bir uğraşıyorlar yani suyun az gelmesi için. Normalde bir depomuz altı litre, yedi litreye varan bir su doldurur. Minimum üç altı sisteminden düşünün bunu. yedi litreye varan yakın bir su alabilir. Bazı depolar, ince depolarda dört litre, dört buçuk litre ya da beş buçuk litre gibi su alır. Bu depodan genişliğine ve ebatlarına göre farkındalıktır. Şimdi klozetin kapağına ulaşmak için seramik depolu bir klozetimizin kapağını almamız lazım. Bazı modellerde çevirerek döner çıkar. Bazı modellerde sağa ya da sola kayarak çıkartabilirsiniz bunu. Bazı modellerde e, basma yöntemiyle, yani şunu bastırdığınız zaman çıkar. Bazı modellerde çıkmaz. Neden çıkmaz? İp vardır arada. İpi alamazsınız. Bu sefer de çıkmaz yani. O da biraz uğraştırır. Şu şekilde kullanabilirsiniz onunla da. O biraz uğraştırır. Şimdi bu kapağımız modelimizde kaldırınca çıkan bir model, basmalı bir sistemdir. Şimdi size kameramızı biraz yakınlaştırmak istiyorum. İçerisinde bir tane boşaltma, bir tane şamandıra. Kameramızı şimdi yakınlaştıralım sizlere. Şimdi burada, burada şamandıra grubu, boşaltma grubu. Bizim oynamamız gereken ürün bu. Yani şamandıramızla oynamamız lazım ki su seviyesini alacak. Şimdi bunun şurada görmüş olduğunuz bir çubuk vardır. Bu çubuk bizim saat yönünde döndürerek ya da saat yönü tersine deyimse herkesin bileceği şekilde ayarlama yapmamızı sağlar. Saat yönünün tersine döndürmüş olduğumuz zaman e, bu suyun azalmasını, yani topun aşağı düşerek suyun az bir miktar almasını sağlar. Saat yönüne doğru çevirmiş olduğunuz zaman da daha fazla su almasını sağlayabilirsiniz. Şimdi ben size bunun mantığını sökerek de anlatayım. Depomuzun içerisini boşaltalım. Suyumuzu kapatalım. Ürünümüzü sökelim. Her ürünü sökmeyin. Bakın benim bizdeki ürünümüz gayet basit. Şimdi ürün şu. Ürünümüz şu. Şimdi biz bunu şuradaki mantığı çevirerek rahat bir şekilde çevirerek rahat bir şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu ürün burada takılı olup şu topun kaldırarak su seviyesini hani almasını sağlayabilirsiniz. Burayı az önce anlattığım gibi şimdi ürünü dışarı çıkarttım. Saat yönünün şuradan tutayım. Saat yönünün tersine çevirdiğiniz zaman bu düşüyor aşağı doğru. Düştüğü zaman demektir ki daha su alacak. Ama siz saat yönünde çevirdiğiniz zaman daha fazla su almasını sağlarsınız.
Bu birçok modelde bazılarında açık olur. Bazılarında ipli olur. Yani ipli derken şurada bir tane metal şey vardır. O çeker. Ama hepsi genellikle burada bu mantıkla çalışır. Bazıları vidalı olur, şurada olur. Ha, kesinlikle bunu ayarlamanız gayet basittir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Şimdi suyunuzun azalmasını istiyorsanız içine koymuş olduğunuz bidon vesaire gibi ürünler size zarar açar. Ne olur? İleriye dönük ürünlerinizin hepsini bozar. Şimdi bu ürünü tekrar bir koyalım yerine. Kamerayı biraz yaklaştırayım sizlere. Hemen bir çıktı. Bunu sakın kendiniz evde sökmeyin. Söktüğünüz zaman şimdi kamera açını ayarladık. Şimdi su dolmasını sağladım. Biraz yoğun su açın, hızlı olması için bir su dolmasını sağlayalım. Şimdi depoda bakarsanız sarı lekeler vardır birçoğunuzun evinde. Benim depomuzda da var yani. Şuradaki sarı leke bizim suyumuzun dolum maksimum seviyesidir. Su bir dolsun. Doluyor şu anda. Dolsun, doluyor, doluyor. Şamandırayı görüyorsunuz. Kendi hareketli bir şekilde kalkıyor. Kalkıyor. Şu anda durdu. Bakın seviyem benim şurası. Ben bunu kıstım. Şimdi bu suyu seviyeyi düşürelim. Az bir şeyde suyu boşaltayım. Su doluyor. İnce bir ses geliyor. Şamandıradan ince bir ses geliyor. Bu su hiç kesilmiyor diyorsa içine akıyordur. Ama bu ince ses sizi hiçbir zaman korkutmasın. Çünkü saman, şamandıra belli bir miktar suyu aldığı için bir son ayar yapıyor. Belli bir seviyeye getirene kadar uğraşıyor yani kendini. Belli seviyeye getirdiği zaman ince ayarı bitecektir ve suyu kapatacaktır. Tamam. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlere aşağıda klozetle alakalı bütün videoların hepsini teker teker paylaştım. Klozetle alakalı bütün videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdi suyumuz doldu. Seviyemizi tekrar kontrol ettiniz. Burada bir benim bir seviyem var. Görebiliyor musunuz? Emin değilim. Burada bir seviyemiz var. Burada düşük bir seviyemiz var. Suyumuzun seviyesini düşürdük. Bu az bir miktar su almasını sağlar. Bu size kalmış bir olay olacak. Neden size kalmış bir olay olacak? Seviyemizi ayarlamanız. Çünkü kullanımı açınıza göre kendiniz ayarlamanız daha doğru olur. Şu anda seviyemizin bunu tekrar edeyim hızlı bir şekilde. Saat yönünde çevirmiş olduğunuz zaman daha fazla su almasını sağlar. Saat yönünün tersine çevirmiş olduğunuz zaman daha az bir su almasını sağlayabilirsiniz. Misal ben eski ayarıma getireyim. Şimdi bakın çevirdim, su almaya başladı. Çünkü bizim istemiş olduğumuz depomuzdaki istemiş olduğumuz su miktarına ulaştırdım kendisini. Tamam, fazla oynamayın, bozabilirsiniz, onu da söyleyeyim sizlere, hassas bir ürünlerdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizlerin çekmesi istediğiniz videolar var ise de bunları bizlerle yorumlar bölümünden paylaşırsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakınız.